Yemeden olur mu ya?
Dikkat edeceğim, bunu tutacağım, dikkat edeceksin,
Ama 42 bedenden düştüm biliyorsunuz değil mi?
He?
oluyorsun.
42 bedenden düştüm 36'ya.
42 bedenmiş.
Evet.
Kebap yemeyeli kaç ay oldu?
Zayıflık da güzel değil ya.
Kaç yıl oldu?
İdeal kilolu olacaksın.
Yiyorum ama yiyemiyorum.
Şimdi
Bayağı yıl oldu.
İyiyim.
bu hayırsız babaları konuşmuşken Neslihan Atagül'ün özel açıklamaları var.
Evet.
Babasıyla ilgili bir röportajı var. Onu izleyelim, yorumlarımızda buradayız.
Tamam.
Bak baba travması olan çocuklardan bir de o.
Sen ah ah.
Ya bir tane. Ya yıllar önce söylemezsem olmaz da babasını ölüme terk ettiği iddia edilmişti. Şimdi röportajda anlıyoruz ki annesiyle onları terk eden babasıymış. Tabii şu an hayatta değil diyor. Vefat etti ama konuyu içselleştirince ancak babamı affedebildim, anlayabildim diyor.
Ya işte diyorum ya, travma muhakkak oluyor.
Yine travma var yani.
Yine bir travmatik durum. Ya işte zaman istiyor bu tür duyguları anlayabilmek için. Olgunluk istiyor. O zaman affediyorsun. Sonrasında da ne oluyor biliyor musun? O kadar soğuyorsun ki yani ne iyi ne kötü hiçbir şey hissetmemeye başlıyorsun. Yani nötrsün. Çünkü o duyguyu bilmiyorsun. İşte ben zaten o yüzden Neslihan'la Kadir'in evliliğindeki dinamiğin de bu baba sevgisizliğinin neticesinde olduğunu hep söylüyorum ya. İşte ona şefkatli davranması. Çünkü bu baba sevgisi almayan genç kadınlarda maalesef ki saçını böyle biri okşadığı zaman onu sevdiğini düşünebiliyor. Onun işte o şefkat, o babalık duygusunu, yaşanmamış olan o duyguyu, o eksikliği kapattığını düşünüyor. Ve çok daha farklı bağlılıklar oluşabiliyor. O yüzden de ben Neslihan'ı yine anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Ama dediğim gibi o da affetmiş kendi içinde bazı şeyleri. Çünkü öyle de olması gerekiyor aslında bakacak olursan.
Rahmetli Yaşar Şener halk otobüs şoförüydü İstanbul'da. Bağcılar'da tek başına yaşıyordu. Alkol sağlığa zararlıdır. Alkol problemi olduğu söyleniyordu. Ve Neslihan oyuncu olduktan sonra ve sevildikten, tanındıktan sonra babasıyla ilişkisini yine kurmadı. Bunun gerekçesi olarak da komşuları, babasını tanıyanlar, babasının arkadaşları Neslihan Atagül'ün babasının yaptığı işten utandığını iddia ediyorlardı, ettiler o günlerde. Bu konuda arama motorlarında da beyanlar bulunabilir, görülebilir. Babasının da Neslihan Atagül'ün kızının kendisinin için böyle düşünmesinden dolayı üzüldüğü söyleniyordu ve bunu sindiremediği söyleniyordu. O da kızına yaklaşmak için hamle yapmıyordu. Kızım madem beni istemiyor, benden utanıyor.
İşte bu yanlış bir hamle.
Ben de ona madem utanıyorsa kızımın yanına ben niye gideyim yani, gidip de onu rahatsız mı?
Olsun.
Zaten yaklaştırmıyor ki kız kendisine. Borçlu gitti adamcağız ve kimsesiz gitti. Evde öldü. Eve kimse öldüğünden haberi yok. 2 gün sonra komşular koku gelince Çilingirle girdiler eve. Böyle de bir hayata veda oldu. Böbrek yetmezliğinden öldüğü anlaşıldı sonra.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin ama tabii ki olmaması lazım. Bu şekilde olmaması lazım. Herkesin babasına, annesine ne olursa olsun ara sıra uğrayıp bakması, gözetmesi, hatırını sorması. Ya tamam canciğer olma ama yani bir baban var senin, bir annen var senin, bir haberdar ol.
Tabii. Haberdar olması gerekir.
Yani birisini görevlendir. O gitsin baksın senin adına.
İşte herkes de o olgunlukta olamayabiliyor yani. O merhameti taşıyamayabiliyor.
Ama çocuklarına şiddet uyguluyormuş, karısına kötü davranıyormuş, terk edip gitmiş bir adamdan bahsediyoruz şimdi.
Yani mesela Ebru Gündeş, yani herkesin hayatta bir sürü hatası olabilir. Yapmış olabilir. Yapmamış diyemeyiz. Tabii ki yapmıştır. Neslihan'ın da bu yüzden babasından soğumuş olabilir ama yani ilerledikçe baba varlığını daha çok kabul etmen lazım. Aklın başına geliyor. Benim bir babam var. Müslümansın. İnanıyorsun ki anne baba kutsaldır. Kur'an-ı Kerim'de yazıyor anne babaya öf demeyeceksin diyor. Yani bazı şeyleri sindirebilmeliyiz. Bazı konularda kendimizi törpüleyebilmeliyiz. Yani ne kadar çok kendimize, nefsimize, bu bir nefis mücadelesidir. Nefsine bastıracaksın. Anne baba için bunu yapacaksın. Kendi gem vuracaksın kendine, hırslarına. Anneye babaya karşı hırs olmaz, öfke olmaz, düşmanlık olmaz diyeceksin. Bunu yapabilirsen zaten Allah katında da iyi bir kul olabilirsin.
Ben de sizin gibi bu konuda böyle düşünüyorum ama herkes diyorum ya, herkes bunu böyle düşünemeyebilir. Herkes bu olgunlukta olmayabilir. Herkes bu toleransı göstermeyebilir.
Estağfurullah, estağfurullah. Şimdi bak burada da yanındaki eşine de çok büyük görev düşüyor. Kadir Doğulu'ya da, yani o zaman da sevgiliydi onlar bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Yani ona da çok büyük görev düşüyor. Onun da yani yol göstermesi. Madem başkalarına müşkülün varsa bana gel, sana bilmem ne yapayım, dert şey yapayım, dertlerini.
Milletin müşkülünü dinleyeceğine.
Evet yani eşini alıp babana götürmen lazımdı. Nişanlını, sözlünü, sevgilini neyse o zaman yani babasıyla barıştırman lazımdı. İyi olurdu yani ölmeden sağken hiç değilse helalleşirlerdi, görürlerdi birbirlerini.
Ama o kadar mücadeleleri olmuş ki anne kız. Daha Neslihan küçücüktü, setlere götürüyordu Neslihan'ı.
Ya değil mi? Değil mi? Para yok.
Para yok, pul yok, kadının işi yok, gücü yok. Neslihan yetenekli ama yaşı küçük.
Mesleği yok.
Ne yapsın?
Doğru.
Çok zor yani. Çok ciddi mücadelelerden geçti Neslihan. Yani hiç kolay gelmedi geldiği noktaya. Hiç. Ama o babasızlığı dediğin gibi ilişki seçimine de yansıdı.
Yansıdı.
Ona kim babacan davrandıysa, ki öyle yaklaştı Kadir Doğulu. O yüzden de hemen evlilik kararı aldı bir anda.
Hem de kariyerin en top döneminde.
En top döneminde yaptı bunu.
Evet.
İşlerini erteledi. Sefir'in Kızı'nda muhteşem bir rolü vardı.
Evet.
Yani sırf onlar için ben dizi izliyordum.
Evet. Aynen.
Bir anda gitti.
Bir an.
Yani işini geri plana attı. O günden beri de hiçbir dizisi tutmuyor.
Tutmuyor. Kadir iyi gelmedi ona.
Ama o öyle düşünmüyor yani. O yani Kadir'le çok mutlu olduğunu düşünüyor. Yani Bir de şimdi çocuk konusu çıktı. İnşallah gerçektir ve inşallah anne baba olmayı onlara da nasip olur.
İnşallah.
8 yıllık evliler sonuçta değil mi?
Evet, 8 yıllık evliler tabii ve o çocuk onlara çok iyi gelir tabii. Öyle bir şey varsa, gerçekse, dünyaya gelecekse, gelirse yani bu evlilikteki krizler de biter diye düşünüyorum. Kadir de evine döner diye düşünüyorum yani.
Çocuk mu bağlayacak yani?
Ya bağlar, niye bağlamasın?
Çocuk bağlar mı?
Bağlar tabii, bağlar ama yani sen imalı soruyorsun ama yani
Evlilik kötüye gidiyorsa çocuk hiçbir şeyi kurtaramaz. Kurtarıcı olarak
Bu
olamaz mı?
görülmesi de çok yanlış bence.
çok yanlış.
Mutlu bir evliliğin meyvesi olmalı çocuk fikri.
Meyvesi, evet, aynen öyle.
Ya doğurmasın mı kadın, hamile ya, hamile diyorlar işte.
Katılıyorum. Ya tamam.
Herkes doğum yapmak zorunda değil bu arada.
Ne ya?
Tamam zaten Neslihan yani çocuk çok istiyor da Kadir istiyor mu işte onu bilemiyorum yani.
Ama
Kadir ne kadar istiyordu. İnşallah iyi bir baba olur.
Ya Kadir kocası işte, onunla beraber yaptılar çocuğu. Neden istemesin ha?
aylardır tedavi görüyordu zaten. Aylardır. Daha geçen sene de biz bunu konuşmuştuk değil mi
Onu duydum ben. Tabii tabii.
Tabii tabii, tedavi görüyor.
Bilal abi? Tedavi görmeye başladı çocuk için diye.
Hı hı. Ya inşallah tabii ki de olursa da Allah analı babalı büyütsün bir çocuğu da.
Ya demek ki şimdi sonuç verdi.
Bak ondan sonra böyle işte ayrılıklar onlar bunlar ne oluyorsa çocukları oluyor.
Evet.
Çocukları oluyor.
Çocuk olduktan sonra da artık her şeyin düzene girmesi lazım tabii ki. Bir de öyle bir şey var. Yani kendini sorumlu hissedeceksin çocuğa karşı. Çocuğumuz olsun bir de bunu tadalım falan diye çocuk yapılmaz.
Öyle yapanlar çok var.
Öyle yani olmaz işte, onlar yanlış.
İşte evet.
Maalesef.
Peki şimdi trendlerle devam edelim çünkü saç modellerinde yeni bir moda başlamış tekrar. Eskiye dönüş var.
Ne?